Sevgili dostlar, Analiz Fenerbahçe programımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe kupada Beyoğlu engelini tek golle aştı. Direklere karşı daha büyük bir mücadele sergilediğimiz maçta sahadan galibiyetle ayrılmayı bildik. Tabii ki o maçta özellikle rotasyonu konuşacağız, oyuncuları konuşacağız. Ama sonrasında artık lig mesaimiz ikinci yarıda geri başlıyor. Alanya deplasmanıyla açıyoruz ligin ikinci yarısını. Pazar günü bizi neler bekliyor? Alanya takımının yapısı neler? Biz nasıl eksiklikler sebebiyle bir oyun yansıtabiliriz? Bunları konuşacağız sizlerle. İçeriğimize geçmeden önce eğer ilk defa bu videoyla karşınıza çıktıysak beğenip abone olabilir, hype'larınızla 100.000'e giden Fenerbahçe ailemize katılabilirsiniz diyorum ve hız kesmeden biz neler bekliyor gelin beraber bakalım. Beyoğlu maçıyla içeriğimize başlayalım. Fenerbahçe'den Beyoğlu kalesine 31 şut geldi. 9 korner atıldı. 3 direği var Fenerbahçe'nin ama günün sonunda kazanan gol dakika 82'ye kadar bekletti bizi. Talisca'nın orada net vuruşuyla Fenerbahçe maçı 1-0 kazandı ama çok daha farklı bir skor çok daha önceden gelebilirdi. Burada tabii ki skor gelmedikçe Beyoğlu tarafında da zaman geçirmeler arttı ve son ana kadar aslında Beyoğlu maçta direndi. Fenerbahçe'den farklı bir 11 vardı sahada. Bol rotasyonlu bir kadro gördük. Kalede yıllar sonra Mert Günok ilk maçına çıktı yine 34 numaralı formasıyla ki 78 olması lazım. Çok da önemli bir karşı karşıya kurtarışı da vardı. Bence maçın kırılma anındaki kurtarış Mert Günok'a aitti. Arka dörtlüde bekler ofansif oyunculardan oluştu. Çünkü ya solda Archie ile Levent'in sakatlığı var. Orada Oğuz Aydın geçti sola. Sağ tarafta ise Dorgeles Nene sürprizini gördük. Nene mücadeleci ruha sahip bir oyuncu. Burada bekte değerlendirmeyi seçti Tedesco onu. Tabii ki hayatında muhtemelen ilk defa sağ bek oynadı. Bence sallantılı da bir performansı vardı ve bu pozisyon dışı oynamasından kaynaklanması da gayet olasıydı Nene'nin. Orta ikilide Skriniar'ı görmeyince aslında biraz farklı hissettik. Çünkü yıllardır Skriniar artık oranın sanki temel direği gibi görüyorduk. Onun dinlenmesi Fenerbahçe stoper hattında Çağlar ve Yiğit Efe'yi görmemize yol açtı. Çağlar sakatlıktan çıktığında maça sonradan giriyordu ama uzun zaman sonra onu da 11'de gördük. Yanında Yiğit Efe'ye de gelelim. Ya Tedesco ondan bayağı faydalandı. Ön libero olarak bile faydalandı orta sahada. Bu sefer stoper görevi vardı Beyoğlu'na karşı Yiğit Efe'de. O da sırıtmadan performansını yerine getirdi. Yani Fenerbahçe altyapısının süre gelen geleneğinin son halkası olarak Yiğit Efe Fenerbahçe formasıyla da üstüne düşeni yapıyor ve bizleri mutlu ediyor diyelim. Onların önünde yeni saç stiliyle Fred vardı. Fred topu ileri taşıma rolündeydi ama Beyoğlu orta sahasına karşı bence o da maç eksiği sebebiyle sıkıntılar yaşadı. Yok, istenilen Fred performansını çok sahada göremedik. Yanında İsmail Yüksek ki değişinceye kadar, Guendouzi sahaya girene kadar o da elinden geleni yapmaya çalıştı. Guendouzi de ikinci maçına çıkmış oldu onunla değiştikten sonra. Öndeki hatta sağ önde Szymański vardı. Onu da uzun zaman sonra ilk 11'de gördük.
Merkezde Talisca vardı. Direkleri döven Talisca maçın galibiyeti getiren skoru da sahada buldu. Sol tarafta Musaba şanssız bir sakatlık yaşadı. Dakika 23'te yerini Mert Müldür'e bırakmak zorunda kaldı. Hücumda da merkez forvette de Jhon Duran forma şansı buldu ki son dakikalarda dakika 89'da Alaaddin de forma şansı buldu. Alaaddin bence Fenerbahçe altyapısının artık bir sonraki ürünü olarak dikkat çekiyor. Haydar, Alaaddin, Yasir, Yunus bunlar Fenerbahçe formasını giydikçe bizler daha çok mutlu oluyoruz. Mesela spikerin verdiği bir detay vardı. Alaaddin'in sözleşmesi Fenerbahçe tarafından uzatıldı ve ciddi bir serbest kalma bedeli eklendi diye. Bu da Alaaddin'in ne kadar yüksek potansiyeli olduğunu bizlere gösteriyor. Fenerbahçe formasıyla daha sık göreceğimiz günlerde elbette gelecektir Alaaddin'in. Geçmişte bir gün bu maça geri dönüp baktığımızda Fenerbahçe'nin daha farklı kazanabileceği, rölantide oynadığı, direkleri dövdüğü bir mücadele göreceğiz. Fenerbahçe'de özellikle rotasyondaki oyuncular şansı iyi kullandılar mı tartışılır ama kendi pozisyonlarında oynamayan oyuncular da vardı. Bu yüzden yani eleştirirken de bunu da dikkate katmak gerekiyor. Fenerbahçe'nin galip geldiği bir maçtan bahsediyoruz. O yüzden önemli olan galibiyet serisiyle önüne bakarak devam etmek ve şimdi ligin ikinci yarısına da aynı şekilde galibiyetle başlamak diyorum ve yavaştan Alanyaspor maçına geçiyorum. Evet, gelelim Alanyaspor maçına. İlk yarıdaki maçta özellikle İrfan Can'ın son dakikada yediği hatalı gol vardı 90+3'te ve Kadıköy'de 2-2'lik beraberlikle ayrılmıştık Alanya maçından. Şimdi artık onun rövanş vakti. Portekizli hoca Joao Pereira'nın çalıştırdığı Alanyaspor'un bence ligdeki gidişatı şu an orta sıra takımı olarak gözüküyor. 10. sırada yer alıyorlar. Düşme hattının uzağındalar. Çok yukarıya da aslında yakın olmadıklarını söyleyelim. Özellikle transfer döneminde kadroyla çok oynamadılar. Zaten Portekizli antrenör Joao Pereira üçlü bir sistem oynatıyor. Eski Fenerbahçeli Ertuğrul'un önünde üçlü savunma hattında Ümit, Lima, Aliti oynuyor. Bu hattan Lima'nın bir sakatlığı var. Fenerbahçe'ye karşı muhtemelen onun yerine Fatih geçecektir. Ümit, Fatih, Aliti hattını bence Fenerbahçe'ye karşı sahada göreceğiz. Bu üçlü hattın önüne iki tane ön libero ile çıkıyorlar. Biri Makuta, öteki Afrika Kupası'ndan dönen Maestro. Ki Maestro da son maçta Karagümrük'e karşı oynanan Türkiye Kupası maçında sonradan oyuna girdi. Aslında son iki maçını üst üste Karagümrük'e karşı oynadılar. Ligdeki kapanış maçında birinci devrenin 2-0'lık galibiyetle ayrılmışlardı. Son maçta da kupa maçında Hadergjonaj'ın 2 golüne karşılık Datro Fofana'nın ilk golü vardı ve sahadan Karagümrük'le 2-2'lik beraberlikle ayrıldı Alanyaspor. Burada Maestro da sonradan oyuna girerek o Afrika Kupası'ndan sonra geri dönüşü sağladı. Yine Fenerbahçe'ye karşı da merkezde bence sert bir ön libero hattı kurabilmek için Makuta Maestro hattını kullanacaktır Joao Pereira. Sol tarafta Ruan'ı görüyoruz. Sağ tarafta Hadergjonaj oynayacaktır. Hadergjonaj her ne kadar defansif özellikli bir oyuncu olsa da son maçta attığı iki golle de biri penaltı olsa da dikkat çektiğini söyleyelim. O hattan Ruan daha çok hücuma katılan 11 numaralı oyuncu. Önüne top isteyen ve rakibi dengesiz yakalama konusunda topun çıkacağı yer olacak. 20 yaşındaki Brezilyalı oyuncudan öyle büyük bir skor katkısı görmüyoruz ama yaşı çok genç, dar alan becerisi var ve gelecek vadeden bir isim olarak sayılıyor. Bu hattın önünde her ne kadar 3-4-3 gibi dizilseler de iki tane 10 numarayla oynuyorlar Forvetin arkasında. Bir tarafta Koreli Hwang, öteki tarafta ise George Hagi'nin oğlu Yannis Hagi oynuyor. Yannis Hagi'nin dış şutlardaki etkinliğini Trabzonspor maçından hatırlarsınız. Özellikle ceza sahası dışından vurmayı seven bir yapısı var. Topla zaman zaman bencilleşebiliyor ama özellikle dış şutlarına dikkat etmek lazım. Hwang ise daha çok ikinci forvet gibi merkez forvetin arkasında, arka direk koşularında, o penaltı bölgesindeki ikinci koşularda dikkat çekiyor. Orada şut imkanı arayan bir oyuncu olduğundan bahsedelim. Uç forvette ise Ogundu var. Ogundu tabii ki siyahi, atletik, fiziğiyle dikkat çeken, rakip savunmayla fiziksel mücadeleden kaçmayan ama bitiriciliği bu oranda henüz yansıtamayan bir isim. Yine Alanyaspor'un fiziksel anlamda Fenerbahçe'nin savunma hattını zorlayacağı isim önde Ogundu, arkada Hwang olacak. Yine Yannis Hagi'nin dış şutları ise bir başka opsiyonları olacak. Burada merkez forveti Güven Yalçın'la aslında rotasyonda oynatıyorlar. Güven Yalçın da yine fiziğiyle dikkat çeken, dış şutu olabilen bir isim. Eğer Ogundu ile oynamazlarsa Güven Yalçın tercih edecektir Joao Pereira veya maçın bir kısmında muhakkak ben süre bulacağını düşünüyorum. Arkada ise Hagi Hwang rotasyonunda aslında Efecan Karaca, efsane kaptanı diyebiliriz Alanyaspor'un. Yine sonradan da olsa oyuna girip forma şansı bulmaya çalışacaktır. Merkezde Makuta ile Maestro'yu ise Janvier'le yedekleyecektir. Janvier de maçın ilerleyen dakikalarında özellikle Fenerbahçe'nin tempoyu arttırıp iki oyuncudan birini oyundan düşürdüğü anlarda veya Alanyaspor'un eğer fırsat bulursa oyunu sıkıştırmak istediği anlarda sahaya atacağı isim olacak Pereira'nın. Bu noktada Alanyaspor taktiğini şu şekilde açıklamak lazım. Arkada fiziksel anlamda güçlü, hava toplarında etkili bir ekip aslında. Aliti, Fatih ve Ümit ekibi. Bunlar fiziksel anlamda da güçlü bir ekip. Önlerinde de yerden size sürekli basacak Makuta ve Maestro gibi iki adam var. Merkez hatta olabildiği kadar özellikle bu ön libero ile stoper arasındaki hatta sızdığınızda topu yere indirmeniz çok değerli olacak. Çünkü yüksek toplarda bu üçlü savunma hattı size üstünlük sağlayabilir. Ama Makuta Maestro hattını eğer geçebilirseniz tek paslarla, verkaçlarla oradan bulacağınız hızlı düşünmeden çıkacak kilit paslar, bakınız Asensio'nun, bakınız Talisca'nın verimli olacağı yerlerden bahsediyorum. Buralardan Fenerbahçe pozisyon ve pozisyonlar bulacaktır. Bence dış şut bakımından da Fenerbahçe'nin özellikle o ön libero hattını açtıktan sonra pozisyonlar bulabileceği bir maç var. Alanyaspor o üçlü savunma hattı önündeki iki tempolu ön libero ile beraber sizi yormaya çalışacaktır. Burada Fenerbahçe'de fark yaratacak olay bence oyun zekası ve hızlı düşünme yetisine sahip oyuncuların birbiriyle uyumu olacaktır. Bu yüzden ben Asensio Talisca ikilisine de ekstra iş düşecek bir deplasman olduğunu düşünüyorum Alanyaspor maçının diyeyim. İçeriğin sonuna gelirken Fenerbahçe'nin 3. bölgede muhakkak aktif olması gereken, elindeki bol rotasyonu yer yer kullanması gereken ki Musaba'nın sakatlığından dolayı oynayıp oynamayacağı şüpheli, bakalım. Ben Kerem'i dinlendirmesi sebebiyle hocadan Kerem hamlesi bekliyorum. Yine Asensio da dinlenen taraftaydı. Bu maçta fark yaratmasını beklediğim isimlerden biri.
Maçın çözülme anının Fenerbahçe'nin oyun görüşü yüksek oyuncuların bir ara pası, bir dış şutu olacağı, sonrasında da inşallah skorun ondan sonraki gollerle geleceği bir mücadele beklentim var. Alanyaspor'un son 3 maçta gol yemediğini hatırlatırım ligde. Kupadaki maç çok ölçüt değil, daha yedek ağırlıklı bir kadroyla çıktılar. Bu yüzden o ilk kapıyı açmak zor olacaktır ama açıldıktan sonra bence Fenerbahçe pozisyon ve pozisyonlar bulacaktır diyorum ve yavaştan müsaadenizi istiyorum. Buraya kadar takip ettiyseniz beğenip abone olup hype'larınızla bana destek olabilirsiniz. Çok güzel bir aile oluyoruz. 100.000'e gidiyoruz beraber. Nazar değmesin diyorum. İnşallah galibiyetle taçlansın. Gelecek bölüme kadar dostlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.